Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel Mutfağıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi her şeyin gönlünüzce geçeceği, sağlık, huzur, mutluluk dolu bir gün geçirmenizi dileyerek bugün Bursa'mızın meşhur kestanesiyle ilgili bir paylaşım yapmak istedim. Kestaneyi genelde fırında yapıyoruz veya közde yapıyoruz. Ama bu defa değişiklik olsun istedim ve tavada kestane kavuracağız. Hadi buyurun hep birlikte mutfağa geçelim ve yapımına başlayalım. Bu işlem için yarım kilo kestane kullanacağım. Önce yıkadım. İyice süzüldükten sonra çizme işlemini başladık. Ve tabii bu işlemi ben yapmıyorum gördüğünüz gibi. Kestanelerini kesme işini eşime bıraktım. Erkek gücüyle o kessin çünkü kestaneler çok sert, çok zor çiziliyor. Kavurma işlemine geçince ben başlayacağım. Çok da az kaldı. Kestaneleri bu arada bir baştan başlayıp üst kısmından geçirip diğer uca kadar kesiyoruz ki açılması daha kolay olsun. Çizilen kestaneleri teflon bir tavamın içerisine yerleştirdim. İçerisine hiçbir şey koymadım. Yağ, su vesaire. Sadece orta ateşte, ortanın da hatta biraz daha altında kısık bir ateşte. Eski kullanmadığım çok fazla bir tavanın içerisine yerleştirdim. Ve gidip gelip sallayarak bazen buharlanma oluyor gördüğünüz gibi. Onlar çok normal, yumuşatıyor ve kestanelerin açılmasını sağlıyor. O şekilde kavurmaya devam edeceğim. Tahmini olarak 15-17 dakika arasında kısık ateşte kavurmanız yeterli oluyor. İçi de çok güzel pişmiş oluyor aynı zamanda, hem de patlamış oluyor. Açması çok daha kolay hale geliyor. Ve benimki oldu bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi açılmış. Hatta yananlar bile var. Şöyle aspiratörün ışığını açayım daha net gözüksün. Bu şekilde yemeğe hazır hale gelecek hemen. Aynı zamanda da elektrikten tasarruf etmiş olursunuz. Bu da bir dipnot olarak aklınızda bulunsun diyorum. Ve sevgili arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Paylaşımımdan memnun kaldıysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı, ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin diyorum. Kanalımın büyümesine katkıda bulunmuş olursunuz. Emekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.